İki çıtalık, yarımşar çıtalık arımız. Toplam bir çıta arı var. Bu ballı. Kapalı yavrusu var. Kenarları günlük yumurtalı. Daha kurulumun ilk günündeyiz. Bu çıtanın bu tarafı tamamen boş. Bu tarafı ballı, polenli. Polen blokajı var. Anne burada. Deneyimizi yapacak olduğumuz kovan bu. Kekimizi veriyoruz. Isıtıcımız bu şekilde içinde. Şu an on dokuz derece gösteriyor. Üzerini kapatıp yan taraftakine geçeceğim.